I feel like I'm losing my mind.
Evet, Ahmet Enes de aracını durdurdu. 5 kırmızı ışığı veriyoruz değerli izleyenler. Bahreyn'de İTÜ Otos F1 2022 turnuvası başladı. Fakat pilotlar yine kalkmıyor. Evet, yine oyunun bize sağladığı azizlik yüzünden. Bu arada Doğukan Coşkun iyi bir atak yapmaya iyi bir şekilde kalktı. Yandan Kürşat Özmen'i görüyorum atak yapma peşinde. Bekir Koray Eran'la minik bir temas yaşadı. Kürşat Özmen içeriden doğru döndü. Bekir Koray Eran inanılmaz atılıyor içeriye ve liderliği alıyor Doğukan Coşkun. Kaybeden isim startta Kürşat Özmen santim santim yaklaştı. Liderliği ilk turdan alabilecek mi Kürşat? İlk, ikinci, üçüncü, dördüncü viraja doğru gelirken Kürşat Özmen içeriye doğru atıldı. Burada yerini koruyor Bekir. Bu arada arka sıralarda Sinan Turhal'la Çağatay Kaya arasında büyük bir savaş var. Çağatay Kaya burada sıkıntılı bir bölgeye girdi fakat yerini de kaybediyor aynı anda. Sinan Turhal'dan iyi bir geçiş izledik. Bekir DRS'le birlikte yaklaştı burada Mert Turan'a. Start finish düzlüğüne atak yapmak için bekliyor olabilir. Mert Turan istediği manevraları yapamıyor şu anda. Lastikleri çok sıcak. Bu arada çok güzel bir geçiş yapıyor Bekir Koray Eran. Yaklaşmaya devam ediyor burada Kürşat'a. Orta hamurun avantajını kullanması gerekiyor artık Hikmet'in. Bir atak izleyebiliriz. Yarışa 5. sıradan start almıştı Hikmet. Stratejiyle birlikte ön gruba dahil oldu. Hikmet santim santim yaklaşıyor burada, içeriye doğru geçecektir. Hikmet içeride, Kürşat Özmen dışarıda. Hikmet güzel bir şekilde geçebilecek mi Kürşat Özmen'i? Kürşat Özmen içeride, yerini koruyabilecek mi? Hayır. Hikmet atağını tamamladı. Güzel bir kapışma izledik bu noktada. Kürşat Özmen DRS'ini açtı fakat Hikmet'e yetişmek için yeterli değil. Liderlik mücadelesi gerçekten yarış boyunca nefesimizi kesti değerli izleyenler. Hikmet içeriye doğru atılma peşinde şu anda. Kürşat içeride, Hikmet dışarıda. Kürşat bir kez daha milim yer vermek istemiyor Hikmet'e. Hikmet içeriden rahat bir şekilde aldı virajı. Kürşat dışarıda, şimdi içeri doğru geçti. Kürşat arabanın kontrolünü kaybediyor. Hikmet burada daha sağlam konumlandırdı aracı. Kürşat aracın kontrolünü kaybediyor değerli izleyenler. Bekir Koray Eran ikinci, Kürşat üçüncü. Hikmet aracını net bir şekilde konumlandırdı ve Kürşat'ın arkadan kaymasını kontrol edememesine fırsat bilerek birinci sıraya yükseliyor Hikmet Sadikli.
Evet, son virajı da alıyor. Burada çizgiye doğru getirecek arkasındaki grubu. Hala sarı bayraklar var ve yeşil bayrağa yavaş yavaş geçiş yapıyoruz. Yarış tekrardan başlıyor. Hikmet inanılmaz kalktı. Eren Gürkan sarıyı geçebilecek mi? Yan yana döndüler. Hikmet ilk virajda Eren Gürkan'ı avlamayı başarıyor ve ikinci sırayı alıyor.
'Cause my boss is a jerk and I'm not even that paid.
Bekir Koray Eren.
Change in my life.
Önünde Sinan Turhal. Aston Martin'lerle McLaren'ler arkada. Bu grup çekişmeye devam ediyor.
Job cash in for a ticket.
Tabii pit yapan pilotların da arka grupta çekiştiğini izleyebiliyoruz.
Till I feel like I'm winning all. And this is just I need a big change, help me feel
Bekir Koray. Önündeki Sinan Turhal'ı geçebilecek mi? Pilotlar neredeyse birbirlerine temas edecek noktaya kadar yakınlaştı. Şimdi DRS avantajı Bekir Koray Eran'da. Ama sanırım motor yeteri kadar güçlü değil. Geç frenajla birlikte içeriye doğru atıldı burada Bekir Koray Eran. Aracını güzel konumlandırıyor ve temiz bir geçişle birlikte Sinan Turhal'ı geride bırakıyor. Fakat Sinan Turhal orada mükemmel bir switchback yapıyor. Sinan Turhal. Kapışma devam ediyor. İçeriye doğru atılmak isteyecek Sinan Tural içeride. Bekir Koray Eran dışarıda. Çok güzel geç frenajla birlikte yerini korumaya başardı. Yerini geri almayı başardı Bekir Koray Eran. Geç frenajla birlikte çok rahat bir şekilde döndü orada. Sinan Turhal'la arasında güzel bir sekans izledik. Şu anda Bekir Koray Eran ve Sinan Turhal arasında.
strife, my right to fight, to die on.
Hala devam etmekte. Hikmet, Ahmet Enes ve Özkan'ın arasında güzel bir mücadele izliyoruz şu anda. 3 pilot birbirleriyle yarışıyor. 4. virajın sonuna doğru geliyoruz. Hikmet içeriye doğru atıldı. Ahmet Enes yerini korumak istiyor. Hikmet Ahmet Enes'i dışarıya kadar itti ve yerini alıyor burada Hikmet. Ahmet Enes'i ite ite yerini geri aldı.
Where am I at? I gotta make it in this
Arda Sönmez kaçıyor. Kürşat Özmen kovalıyor.
right. Sleeping in the summer on a goose and Sprite. Up on a nightclub.
Arda Sönmez 3. sıraya kadar çıktı Alfa Romeo pilotu. 15. sıradan start almıştı. İçeriye doğru atılacak mı burada Kürşat Özmen? İçeriye doğru atıldı. Arda Sönmez dışarıda. Kürşat Özmen çok temiz bir atakla birlikte geride bırakıyor burada Arda Sönmez'i. Güzel bir atak izledik. Arda Sönmez'den karşı atak gelemedi ama iyi savunma. Doğukan Coşkun'la Kürşat arasında güzel bir kapışma var. Kürşat Özmen dışarıda kalmayı tercih etti. Doğukan Coşkun içeride. Doğukan Coşkun'la Kürşat Özmen yan yana geçiyorlar neredeyse iki pilot. Geç frenajla birlikte Doğukan Coşkun içeriye atılmaya çalışacak mı? Burada döndüler. Yan yana dönüyor pilotlar. İnanılmaz. Hiçbiri erken fren demiyor. Korkmuyorlar birbirlerinden. Yine burada yan yana döndüler. İnanılmaz bir yarış izliyoruz. Önünde kalmaya çalıştı şu anda Kürşat Özmen. Doğukan Coşkun arkasında. Doğukan Coşkun'u rahatça geçiyor burada Kürşat Özmen.